But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar bugün günlerden Perşembe. Evet, Perşembe. Dün 14 Şubat'tı, bugün 15 Şubat. Bugün işte video çekmeye karar verdim ama hava o kadar iyi ki şu anda, yani aşırı karanlık. Görüyor musunuz? Yani full zaten 30 saat yağmur yağacakmış demişlerdi. Çok da karanlık ve çok kötü bu kadar karanlık olması. Neyse, bir kere niyetlendim, o yüzden videomu çekeceğim. Şimdi bugün çok fazla yapmamız gereken şey var. Çünkü iki gündür birazcık aksadı program. O yüzden bugün bayağı bir şey yapmamız gerekiyor. Zaten programı size gösterdim. Önce yine paragrafla başlayacağız. Yine klasik, yani bu Türkçe rutinlerimi falan bitireceğim. Sonra diğer dersleri sırayla geçeceğiz. Hiç programda bir değişiklik yok zaten. Hani tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Öyle. Siz neler yapıyorsunuz? Bu aralar kimseden ses çıkmıyor. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hala böyle şey diyenler var işte. Hani çalışmaya başlasam yetişir mi falan diyenler var. Bunu söyleyene kadar mesela neden başlamıyorsunuz? Çünkü artık 5 ay kaldı yani. 4 ay, 4 ay 28 gün kaldı galiba bugün itibariyle. Bir an önce harekete geçme zamanı bence şu aralar. Mesela dün bir tane arkadaşımla konuştum. Atanan bir arkadaşım var benim, Diyarbakır'a atandı. Buradan çok sevgilerimi gönderiyorum. İzliyor beni. Sibel, teşekkür ederim. O arkadaşım mesela şimdi tekrar bir çalışmaya başlamış sınava ve o da önceden yaptığında da sanırım bu aylarda falan başlamış. 84 mi almıştı? Ben öyle hatırlıyorum ama 88 falan da olabilir. Yani yapan yapıyor kısacası. Bu arada arkadaşlar yorumlarda benim cildime bir övgü gelmiş. İşte ne kadar sivilcesiz, düzgün, parlak. Mesela şu an parlamıyor bakın. Bu açı, ışık onlardan kaynaklı şeyler. Ve tabii ki de benim de sivilcelerim var. Şu an gerçekten hiç sivilcem yokmuş gibi görünüyor. Mesela yüzüm parlak görünmüyor ama ne böyle üzgün görünüyor. Bunun sebebi ışık. Bir de ben öncesinde Zoretanin tedavisi görmüştüm. Ondan kaynaklı artık böyle çok fazla aktif sivilcem falan çıkmıyor yani. Onun öncesinde çok kötüydü ama. Yani siz böyle cildi güzel olan insanları falan gördüğünüz zaman ona inanmayın. Çünkü büyük ihtimal açıyı çok iyi ayarlıyorlar ya da ışıktan kaynaklı olarak güzel görünüyor. Yoksa kimsenin cildi cam gibi değil yani. Yani bence öyle düşünüyorum. Öyle, bunu da söyleyeyim. Şimdi ben paragraf çözmek... Bu arada paragraf netlerim iyileşiyor. Bakın bugün çok merak ediyorum kaç net yapacağımı. O yüzden şu anda hemen koşarak paragraf çözeceğim. Sonrasında zaten tekrardan geliyoruz. Görüşürüz.
Out of my nightmares, Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna.
Arkadaşlar, bu testimi 15 dakika 41 saniyede çözdüm. 18 soru vardı. Şimdi cevaplarına bakıyoruz. Pardon, bir yanlış. Galiba biraz daha ışık gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan geldik. Canım paragrafım. Oh my god. Yani <sighs> 2 gün nazar değmesin. En son full çektiğim dedikten sonra 4 yanlışım falan çıkmaya başlamıştı. Umarım yine öyle olmaz. Yani full çekmedim ama arkadaşlar 4 yanlışım var. Ay, işte bak bak akılda bile bu kalmış. Kaç yanlışım var biliyor musunuz? 1. Ve ben dün de bir yanlış yapmıştım. Ve bugün de bir yanlış yaptım. Bakın şu an çok alakasız bir renkle yazdım. Bunu gösterdim zaten ama bir yanlış. Tebrik ediyorum kendimi. 18 soru çözüyorum zaten. Şimdi bu kitapta bir test kaldı. Yarın da bunun bir tane daha testini çözüyoruz. Daha sonra arkadaşlar ciddi olan kısma geliyor. Kitabın bayağı uzun paragraflar olan, sayfalarca paragrafları olan kısımlarına geliyoruz. Yani çok da uzun değil aslında ama şöyle şöyle. Yani biraz alıştırma modundan artık kitap çıkmış olacak. Bin kere de önerdiğim bir kitaptı. Sıfır Risk. Şimdi planımın ikinci kısmında ne var? Tabii ki de diğer paragrafı çözeceğiz. Bunu çözeceğiz. Bunda da çok iyi gidiyor bu arada. Yani bu kitap gerçekten seviyorum. Ama şöyle bir şey ki buradaki sorularda benim bir yanlışım çıkmıyor. Bakın maksimum bir yanlışım çıkıyor. Onda da neden olduğunu bilmiyorum. Ya sorular çok kolay ya da gerçekten taktikleri, yani baktıktan sonra taktiklere yapabiliyorsunuz galiba. Bilmiyorum. Yani onu o kısmı anlayamadım tam olarak. Ama aynı hocanın uyguladığı, yani söylediği taktikler gibi çözmeye çalışıyorum. Gerçekten bence faydalı. Hani Paragrafta zaten yapılabilecek başka ne var ki? Düzenli her gün 20 soru paragraf çözüp üzerine böyle taktiklerle geliştirebilmeye çalışmak yani. Hani bunu alayım mı almayayım diye soranlar için söylüyorum. Yani alın bence, hani ne gibi bir eksiği olabilir? Fazlası olacak tabii ki. Sonra arkadaşlar demiştim size işte dil bilgisinden belli bir yere kadar geldim. Onu tamamlayacağım demiştim. Burada eksik birkaç tane test var. İsim tamlamaları vesaire. Onları çözeceğim. Sonra da şuna geçmeyi düşünüyorum ama büyük ihtimal çok fazla vaktimi alacak benim yani uğraşırken sorularla. Çünkü bütün soruları da böyle bir Kadir Hoca'dan cevap anahtarından hani anlatıyor ya çözümünü, onlara bakmak istiyorum. Onlara bakarsam gerçekten uzun zaman alır. Şuna geçemeyebilirim. Bunu da akşamları çözüyorum. Bakın hatta şöyle akşam ben dün çözdüm. Böyle birkaç test işte geldiğim yere kadar canım sıkıldı çünkü. Çözdüm yani. Gerçekten zor geldi. PGM biraz daha zor olabilir galiba benim hocamdan. Ya ben zorluk derecesini algılayamıyorum tam olarak hani. Bilmiyorum nasıl, neye zor deyip neye zor demeyeceğimi. Çünkü bazen yani şimdi buna göre Kadir Hoca'nınki kolay. Ama tam da karşılaştırma yapamıyorum açıkçası. Her neyse. Hatta dün buradan deli gibi takıldığım bir soru olmuştu. Yani onu da Instagram'dan paylaştım zaten. Instagram'da bayağı aktifleştim. 1000 takipçi olduk. Teşekkür ederim bu arada. Bir önceki videoda 1000 takipçi olmak istediğimi söylemiştim. Takip edenlere çok teşekkür ederim. Oradan böyle soru sordum. Gerçekten hemen de böyle şey yapıyorlar. Yazan çok insan var. Yardımcı olan çok insan var yani. Çok güzel bir etkileşim oluyor. İşte öyle. Buradan çözdüm. Çok uzattık yine muhabbete. Bakalım çenem bu aralar iyi. Neyse işte. Şimdi bunları ben hıp hızlı bir çözeyim. Sonra vatandaşlık, tarih ve matematikle devam etmemiz gerekiyor. Bugün geç başladım. Birazcık sıkışacak program gibi görünüyor. Neyse o zaman hemen geçiyorum.
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid.
Geldim tekrar. Gördüğünüz Türkçeyi çözdük. Soru cevap, yani soru çözümlerine baktık. Soru çözümlerine bakmak çok iyi oluyor bu arada. Ben dün PGM'in soru çözümü yok zannetmiştim. Video çözümü. Halbuki kitabın kapağında da kocaman soru çözümü yazıyor ama fark etmemişim. Onun da soru çözümü var. Baktım böyle bir iki ama çok beğendiğim söylenemez. Evet, çünkü hoca şıkları açıklamıyor yani. O yüzden çok beğendiğim söylenemez ama tabii ki diğer biraz daha bakıp ondan sonra karar vereceğim buna. Şimdi arkadaşlar hıp hızlı vatandaşlığa geçeceğim. Vatandaşlıktan bir tane video izleyeceğim. O da 7. video. Aynen 7. video. Gerçekten böyle vatandaşlığı da upuzun konularda tutmuşlar yani böyle bayağı bir konu. Mesela bir ünite bayağı bir konu içeriyor. Ve zor. Çünkü hiç hayatımda böyle bir şey görmediğim için bana zor geliyor birazcık ama Emre Hoca çok iyi. Emre Hoca'yı tavsiye ediyorum bu arada. Ben beğendim yani, gayet güzel anlatıyor. Ama tabii soru çözümünde bunu fark edeceğim, ne kadar iyi ne kadar kötü. İşte o hepsi bitmeden soru çözemiyorum. Baktım mesela böyle kısa kısa mesela konu başlıkları var ya, mesela kişilik başlığı. Sadece onunla alakalı test yok. Testin içinden o tarz soruyu, hani kişilikle alakalı soruları kendiniz ayırt etmek zorundasınız birazcık. Yani Emre Hoca'nın kitabında öyleydi. Bilmiyorum, farklı öyle bir kitap varsa eğer hani ayrı böyle sürekli başlık başlık ayıran, onu da söylerseniz memnun olurum yani. Gerçekten lazım çünkü öyle bir kitap. Şimdi hızlı geçiyorum vatandaşlığa. Sonra da hızlı tarihe geçeceğim. Hava hala çok kötü. Sürekli yağmur yağıyor.
Yani neyse. Tekrardan geçiyorum. Görüşürüz.
I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Arkadaşlar selam. Şimdi ben tarih çözüyordum. Yani tarihe geçmiştim. Sonra Instagram'dan bir şey fark ettim. Mehmet Hoca tarih kampı yapıyordu. Tarih kampında da 27 günde tarih görmüşsünüzdür illaki. Ondan sonra ben onu tabii ki şey yapmadım. Yani kampa sıcak bakmıyorum biliyorsunuz. Yani bu coğrafya kampından sonra falan sıcak bakmıyorum açıkçası. Çünkü bitmiyor yani. Çok fazla üst üste geliyor konular ve ne izlediğinizi anlıyorsunuz. İşte ne de bitiyor yani o konular falan. Ya benim için öyle. Sonra bir baktım Ahmet Hoca'ylaymış aslında o kamp. Yani Ahmet Hoca'nın kitabına ve videolarına uygun hazırlanmış. Çok şaşırdım bu arada buna. Çünkü Ahmet Hoca hiçbir zaman kamplara sıcak bakmadığını ve şey demişti. İşte 20 hani şu kadar günde kamp olmaz, şu kadar günde bitirilmez, tarih öyle bir şey değil falan diye sürekli olarak böyle konuşuyordu canlı yayınlarında. Yani buna karşı olduğunu söylüyordu ama şu an kamp onun kampıymış aslında. Yani Mehmet Hoca'nın hazırladığı kamp. Şaşırdım. Ama hoşuma da gitti. Çünkü bilmiyorum yani baktım günde 3 tane falan video izleniyor. Ahmet Hoca'nın videoları zaten çok uzun değil. Buna katılsam çok kararsızım. Büyük ihtimal katılırım. Büyük ihtimal yarım kalır. Ama böyle bir şeye ihtiyacım da var bir yandan yani. Ahmet Hoca'nın fikri değişmiş. Benim niye değişmesin bilmiyorum. Neyse. Bunu da böyle görmüşken söyleyeyim dedim. O yüzden şimdi tarihi bırakacağım. <laughs> Tarihi bırakmaya yer mi arıyorsun acaba? Şimdi tarihi bırakacağım. Yani zaten çok kısa notlar almıştım biliyorsunuz. Bu da ışık gelsin diye burada tutuyorum. 19'unda başlıyormuş kamp. Zaten bugün ayın 17'si, 15'i. 4 gün sonra. Bence iyi olur. Bence iyi olur aynen. Ben de o arada matematik konularımı bitiririm. Matematikten 2-3 tane konum kalmıştı ya problemlere kadar. Onları bitiririm. O arada tarihi bakmam böyle birkaç gün. Daha iyi olur öyle. Aynen böyle bir karar aldım arkadaşlar. Siz de isterseniz bir bakın Mehmet Hoca'nın kampına. O zaman şimdi matematiğe geçiyorum ben. Görüşürüz.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me.